Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber DLS çekiyoruz. Hemen direkt hiç şey yapmadan videomuza geçeyim. İşte kadro Paris Saint-Germain'le maçımız varmış. Hemen onu bir yapalım. Geç geç geç. Arkadaşlar bu arada bu tür videoların gelmesi için beğenip yorum atmayı unutmayın. Çok mu sıkıcı oldu ya? Bilmiyorum ki. Spikerlik yapayım mı? Neyse boşver. Verratti. Verratti şimdi attı Neymar'a. Neymar Mbappe kaybetti Hakimi. Hakimi Milinkovic Savic Mahrez'e. Mahrez. Şimdi Mahrez gidiyor. Mahrez. Top ağlarda Kayserispor 1-0 önde. Hemen geç. Şimdi Verratti. Ramos. Neymar. Neymar. Alba girdi araya. Alba iki kişiden sıyrıldı Alba. Attı pasını Mahrez'e. Mahrez. Mahrez yapamadık arkadaşlar. Şimdi Lorenzo. Neymar. Sterling. Sterling karadan bırakmak istedi Savic ama araya girdi. İşte Mahrez. Şimdi Savic, Savic. Milinkovic Savic karşı karşıya Savic. 2-0 oldu durum. 2-0. Hemen geçelim. Şimdi Mbappe, Verratti. Vitana. Mahrez. Mahrez kapmıştı ama kaybetti. Mbappe şimdi Mahrez mücadele etti. Kazandı attı. Şimdi Salah'a doğru ama top taca gitti. Taç kullanacak Paris. Şimdi Vitana. Geriye Bernat. Nat. Neymar. Neymar, Pedri. Mahrez. Mahrez aradan bırakmak istedi yine. Lorenzo arada. Hemen geçelim. Yine bir reklam.
Evet arkadaşlar ya. Saçma sapan yerlere giriyor. Ben de böyle yapıyorum, geçiyor. Neyse. Maç ilk yarı bitti. Şimdi Alaba. Alaba baktı sol kanada. Alba'ya doğru ama geçmedi o top. Vitana. Barella. Barella. Şimdi Barella aradan bıraktı Mahrez. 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 Mahrez oynadı. Sola. Sterling kaleci. Donnarumma. Şimdi Alba müdahale etti Ruiz. Ruiz sağ kanattan gidiyor. Kazandık topu şimdi. Milinkovic Savic şimdi Mahrez'e, Mahrez. Mahrez. Sağ yine oldu Sterling'e. Sterling. Baktı ortaya. Sterling doğrudan kaleye. Kaleci Donnarumma. Donnarumma şimdi Mbappe göğsüyle yumuşattı. Şimdi Marquinhos, Marquinhos, Mahrez. Pedri, arada Pedri. Şimdi Savic, Savic. O da bıraktı Sterling'e, Sterling. Sterling, Sterling. Sterling kaybetti top. Sterling, Messi. Şimdi ani atak şansı Mbappe yine araya giriyor Kayserisporlu oyuncular. Şimdi Alisson. Kaleci çıktı, Donnarumma offside. Offside belirledi hakem. Şimdi Marquinhos. Pedri. Müthiş top kafasıyla Milinkovic Savic. Savic. Mahrez, Mahrez offside. Nerede hakem? Hemen ileri doğru yine Pedri kafayla göndermek istedi ama Savic. Savic şimdi Mahrez. Çok kötü bir pas attı Savic. Marquinhos taç Kayserispor'un, pardon arkadaşlar. Neymar çıktı. Şimdi Mahrez, Mahrez. Çok saçma oyuncular geliyor Paris'te. Şimdi Mbappe. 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 Hüseyin'i. Etike. Bernat. Bernat şimdi baskı var. Marquinhos, Paris yükleniyor. Şimdi Ruiz, Ruiz. Şimdi attık pası ve maç bitti. 2-0 Kayserispor Paris Saint Germain'i mağlup ediyor.
Hemen hemen bir maç daha yapalım. Şöyle size göstereyim. Gelen oyuncu varsa oyuncu alalım. Bu kartı çok sevmem ben. Şöyle paralarımızı alalım, altınları. Aa, oyuncularım yorulmuş. Değiştirelim. Sol kanata birini koyalım mı? Sol kanat ama sol beke. Edric koyduk. Maç başlıyor. Kayserispor Valanaco. Maç başladı. Tre Balu Trejo. Trejo girdi araya. Şimdi Mourinho. Mourinho attı, kapatıyor, kapattı. Fatih ile anlaştılar. Çok iyi geliyor. Kayserispor orta. Kötü bir orta. Demin Semski. Şimdi Dunk kafayla. Şimdi Kalimeva. Sol kanattan geliyor Garcia. Garcia. Pedri girmişti. Cancelo. Şimdi kimin olduğunu top tam olarak şey yapamıyorum. Çok şey geçiyor. Şimdi Mourinho bekledi. Offside'daydı, kapattı. Ama yine kaybettik. Şimdi Valenet. Şimdi kapattı. Aradan bıraktı. Mourinho. Müthiş bir gol. Mourinho'dan tam köşeye geldi. İnternet kesilmiş. Neyse. Hemen Trejo. Valentin. Baktı sağa, attı sola. Alisson şimdi Mourinho. Fatih. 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 Şimdi Mourinho. Şimdi Edric. Edric dışa Pedri. Pedri. Pedri kapattı tekrar şimdi Trent. Trent baktı orada. Mourinho vuramıyor Mourinho. Şimdi Hakimi Mourinho'ya doğru nefis top ama hızlı bir top attı. Dimitri Garcia. Şimdi baktı ceza sahasına Mourinho. Mourinho açısı vardı, vurmadı Mourinho. Hakimi. Şimdi Trent kapattı. Kapattı. Tam köşeyi buldu, kapattı. Kapattı. Ve ilk yarı sona erdi. 2-0'lık üstünlüğü var Kayserispor. Ya yine mi ya? Ya geri geldiydi zaten, neyse. Hemen bir çıkabilirsem artık çıkmaya çalışıyorum da. Heh. Ama oyuncu değişikliği yapalım bence, bir tane bakalım yedeklere. Takım yönetimi N'Golo Kante. Ya Trent'i niye ileride oynatıyor? Arkadaşlar orta sahaya girdirmeyi düşünüyorum, tamam. Şakiri. Ya git ya, daha yeni izledim ama ya. Neyse izleyelim, bırakın arkadaşlar. Yine geldi yine. Ya bak arkadaşlar, deli edecek beni, deli deli. Ya yeter ya. Of. Artık devam edeyim de. Heh. Şimdi Pedri. Edric. Şimdi Hakimi, Hakimi'den Trent, Trent. Şimdi kapattı ya, kapattı. Ya ben Trent'i değiştirmiştim. Ne oluyor ya? Şimdi Milinkovic Savic oynadı, kapattı ya, kapattı. Çok hızlandı. Ama top da ondan daha hızlıydı. Şimdi kapattı, baktı kaleye, kapattı topu ağlarda. Ama bence offside vardı. Offside var. Ama gol attığımız için vermiş arkadaşlar. Oyunun hatası. Valentin ısı. Isı. Şimdi onların hata gelişiyor. Edric. Şimdi Edric. Aralardan geçti Edric. Edric. Attı pasını Fatih'e. Fatih. Fatih döndü. Fatih. Faul. Faul.
Trent Alexander-Arnold çıktı. Muhammed Salah oyunda. Pedri ortaladı. Hakimi çok kötü bir pas attı Pedri. Şimdi Garcia. De Thomas attı. De Thomas. De Thomas Dunk. Alaba. Alaba şimdi Pedri. Pedri Sanchez. Şimdi Mourinho. Aman kapattı ya. Kapattı da Mourinho. Mourinho. Fake de Mourinho. Şimdi Milinkovic Savic. Milinkovic Savic. Sergej Milinkovic Savic kapattı. Kapattıdan Salah. Salah. Severo Salah. Salah. Kaleci. Pedri. Pedri ortaladı. Dunk. Vuramadı Dunk. Taç ama çıktı çıkmadı. Şimdi orta Mourinho. Şimdi kapattı ya, kapattı. Kapattı tam 90'ı. Ve maç bitmeye son saniyelere. Şimdi Fatih. Fatih. Şimdi kapattı. Kapattı, faul. Serbest vuruş gelir mi? Muhammed Salah'tan. Salah. Muhammed Salah dışarıya çok az farkla. İzleyelim hemen Muhammed Salah'ın şutunu çok az farkla ve Dimitrovic ve bitti sanıyorum, bitmiyor. Kapattı şimdi. Kapattı. Kapattı. O da dışarıya attı. O da dışarıya attı ve maç bitti. Lan ne oluyor? Bitirsene. Artı 4 verdi. Hah, sonunda bitti ve videomuz da burada bitiyor arkadaşlar. Kupa kazandık. Beraber 14 dakika oldu. Bence siz beğeni atmadığınız için ben daha da kısa videolar çekerim. O yüzden beğeni butonlarını çökertin. Hoşça kalın, mutlu kalın.